Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere birbirinden güzel fotoğraf sunumlarımız olacak. Oyunculukta başarıya ulaşan oyuncumuz Ebru Şahin'den güzel görüntüler geldi. Görüntüleri izleyip beğeneceğinizi umuyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Ebru Şahin'in yepyeni paylaşımları sizler için geliyor. Bizden bu kadar. Her yeni gün birbirinden farklı güzel videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.